Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir aşklarını dolu dizgin devam ediyorlar. Şimdi ise Portekiz'de tatilde oldukları bilinen Mert Ramazan Demir ve Afra Saraçoğlu Portekiz'de gittikleri bir konserde böyle görüntülendiler. Görüntülerdeki isimlerin Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir olduğuna dair iddialar var arkadaşlar. İşte o görüntüler. Sizler Por- Portekiz'de gittikleri bir konserde ikiliyi tanıyanlar bu kareyi çekmişler. Sosyal medya medyada adeta gündem oldu bu kare. İşte Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in Portekiz'deki tatilinden ilk kareler diyebiliriz. Peki kimler Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in ayrılmasını istiyor? Videoyu beğenip sayımızı gösterebiliriz. Ayrıca bu tarz videolar devam etsin isteyenler, her gün magazin videoları gelsin isteyenler kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in Portekiz'deki tatilinden o kareler sizlerle. İyi seyirler arkadaşlar.